Modüler aritmetik soru çözümüne devam ediyoruz. dört yüz elli üç üzeri yüz yetmiş bir sayısının birler basamağı nedir? Ee, bakın birler basamağını sorduğu zaman e, burada onla bölünebilme, ya onla bölünebilmesini anlıyoruz. Çünkü sonu sıfır olan onla bölünebilmesi için sonu ne olması gerekiyordu? sıfır. Yani burada kalanı bulmak için ona bölmeniz yeterlidir. Yani şu soru şu şekildedir. dört yüz elli üç üzeri yüz yetmiş bir kaça denktir? Mod ona göre. Mod ona göre neye denktir? Ya bakın <clears throat> dört yüz elli üç üzeri kaç olur? Önce birden başlıyoruz. dört yüz elli üç üzeri bir. Neye denktir arkadaşlar? ona böldüğünüz zaman yani son rakamına bakıyorduk. Son rakamı üç. Mod ona göre. dört yüz elli üç üzeri iki denktir. Bakın şimdi dört yüz elli üç üzeri bir, dört yüz elli üç üzeri bir değil midir? Evet. dört yüz elli üç üzeri bir çarpı dört yüz elli üç üzeri bir şeklinde yazabiliriz. Çünkü iki yani üstleri topladı, tabanlar eşitse üstleri ne yapılır? Toplanır. E, dört yüz elli üç üzeri biri bulmuştuk. üç çarpı üç o da eşittir dokuz. dokuz da e, neye denktir mod ona göre? dokuza denktir. Çünkü moddan küçükse olduğu gibi yazılır. Mod ona göre kalan neymiş? dokuzmuş. Devam ediyorum. dört yüz elli üç üzeri üç o neye denktir? dört yüz elli üç üzeri iki çarpı dört yüz elli üç üzeri bir. Topladığınız zaman dört yüz elli üç üzeri üç çıkar değil mi? Evet, dört yüz elli üç üzeri ikiyi bulmuştuk. Kaçtı? En son bulduğumuz dokuzdu. Üstü bir olanı kaçtı? üçtü. dokuz kere üç yirmi yedi. yirmi yediyi ona bölerseniz kalan nedir? yedidir. Mod ona göre. İkinci sayımız yedi. dört yüz elli üç üzeri üzeri dörde bakıyoruz. dört yüz elli üç üzeri üç çarpı dört yüz elli üç üzeri bir denktir. Bakın dört yüz elli üç üzeri üçü en son yedi bulmuştuk. Çarpı bu da üçtü. Üzeri bir olan. yedi kere üç yirmi bir. yirmi bir ona bölündüğü zaman bir kalır değil mi? Bakın burada biri yakaladık. Yani biz neyi arıyoruz? Ya biri arıyoruz ya sıfır arıyoruz ya da bir periyot arıyoruz. biri yakaladığınız zaman işlem bitmiş oluyor. Ee, şöyle düşünüyoruz. Bakın dördün bütün kuvvetlerin cevabı nedir? birdir. dördün bütün katlarının cevabı neymiş? birmiş. E, burada dördün katı olan son sayı kaçtır arkadaşlar? Değişik kalem kullanıyorum.
dördün katı olan son sayı bakın e, dört yüz elli üç üzeri yüz altmış sekiz. Yani yüz yetmiş biri dörde de bölerseniz kalanı bulabilirsiniz. altmış sekiz dörde bölünüyor. Yani yüz altmış sekiz dörde bölündüğü için bunun cevabı kaçtır arkadaşlar? birdir. dördün bütün katlarında cevap nedir? birdir. Şunun cevabı bir. Ee, geriye ne kalır? yüz altmış sekiz tanesi burada. yüz yetmiş bire tamamlamak için dört yüz elli üç üzeri üç kalır değil mi? yüz altmış sekizi burada. üçte toplarsanız yüz yetmiş bir olur. Tabanlar işte üstler ne yapılır? Toplanır. E bunu bulmuştum zaten üzeri üç olanı. Kaç bulmuştuk? yedi bulmuştuk. bir kere yedi neye denktir? yediye denktir. Bize mod kaçı soruyor? onu soruyor. E, mod ona göre kalan kaç olur o zaman? on. yedi ona bölünmediğine göre kalandır yani. Mod ona göre yani bölünen sayıdan küçükse kendisini yazıyoruz. Böldüğümüz sayıdan küçükse yani yedi ona bölünmez. Ondan küçük yedi olduğu gibi bırakıyoruz. altı günde bir nöbet tutan bir doktor ilk nöbetini pazar tuttuğuna göre yirmi beşinci nöbetini hangi gün tutar? Bakın nöbetleri altı günde bir tutuyor. Ee, ilk nöbeti tuttuğu zaman altı gün beklememiştir. Yani bu adam yirmi beş nöbet değil yirmi dört nöbet tutmuştur. Bunu gözden kaçırmıyoruz. Yani yirmi beş eksi bir. yirmi beş eksi bir eşittir kaça? yirmi dörde. Bu kaç nöbet tutmuş oluyor? yirmi dört nöbet tutmuş oluyor. Çünkü ilk gün sıfır sayıyoruz. Yani altı gün beklememiştir. E, sıfırıncı nöbetten e, sıfırıncı nöbet saydığımız için yirmi beş eksi bir eşittir yirmi dört. yirmi dört nöbet kaç gün arayla? altı gün. Bunu güne çevirirsek yirmi dört çarpı altı. O da neye denktir? A, e, neye eşittir? altı kere dört yirmi dört. dördü yazdık. Elde var iki. iki kere altı on iki. Elde var iki on dört. yüz kırk dört. Yani yüz kırk dört gün sonra e, bu nöbeti tutar. E, hafta sorularında hafta sorularında ne yapıyorduk? yediye bölüyorduk modu. Yani bir hafta yedi gündür. yüz kırk dördü yediye böldüğümüz zaman yüz kırk dördü yediye böldüğümüz zaman kaç defa var? iki defa var. on dört sıfır sıfır. E, bu şekilde bakın kalan kaçtır? Şu yirmi ikisini indirdiğim için e, dördü de indiriyorum. dört de nedir? Kalandır.
yüz kırk, iki kere yedi kere yirmi yüz kırk. Kalan nedir? dörttür. E, dörttür. yirmi beşinci gün nöbetini hangi gün tutar diyor. Yani ilk günden dört gün ekleyeceğiz. Geriye doğru sorsaydı, geriye doğru sorsaydı çıkarmış olacaktık. Bu ileri doğru e, sorduğu için pazar, ilk nöbetini pazar tutmuştur. Pazar artı dört, o da eşittir. Pazardan sonra neyi ekleyeceğiz arkadaşlar? Pazardan sonra pazartesi, salı, çarşamba, perşembe. Perşembeye denk gelir. Pazardan sonra dört gün sayarsanız pazartesi, salı, çarşamba, perşembe şeklinde günü bulmuş. yirmi altı P dört, dört basamaklı sayısı otuz altı ile kalansı bölünebildiğine göre P kaçtır? Ee, bakın otuz altı ile bölünebilmesi için yani sayıların aralarında asal olması gerekiyor. dokuz kere dört otuz altı, hem dokuza hem dörde bölünmesi gerekiyor. otuz altı ile bölünme hem dokuz hem dört hem dokuza bölünebilmeli. dört ile bölünebilme kuralı neydi arkadaşlar? Son iki rakamına bakıyorduk. yirmi altı P dört. Son iki rakamı dört ile, son iki rakamı dört ile bölünüyorsa bu sayı dört ile ne yapar? Bölünür. E, buraya sıfır koyduğumuz zaman sıfır koyduğumuz zaman P sıfır olur. E, sıfır dört bölünür. on dört bölünmez. yirmi dört dörde bölünür. iki koyabiliriz. üç otuz dört bölünmez. dört koyduğunuz zaman on bir bölünür. beş bölünmez. elli dört. elli dördü böldüğünüz zaman bölünmediğini görüyorsunuz. elli dört dörde bölseniz bir, e, bir defa var. Burada bir on dört bölünmediği için bölünmez. E, şunu şu şekil bir on dörtte kaç defa var arkadaşlar? on dörtte üç defa ama iki kalanını verir. iki kalan. Kalan iki oluyor. Yani ne yapmaz? Bölünmez. Bölünmez. altı yazdığımız zaman elli altı ne yapar? Bölünür. sekiz yazdığımız zaman elli sekiz, o da bölünmez. Yani elli sekiz dediğiniz zaman beşi bir defa var. on sekizde dörde bölünmediği için bölünmez. Yani sıfır, iki, dört ve altıyı alabiliriz. dörtte bölünebilmesi için. Yani P şu rakamları alır. sıfır, iki, dört, altı. dokuz ile bölünebilmesi için ise iki artı rakamları toplamı artı altı artı P artı dört kaçın katı olmalı? dokuzun dokuzun katı olmalı. E, topladığımız zaman iki altı daha sekiz, dört daha on iki, on iki artı P eşittir dokuzun katı. dokuzun katı olması için kaç koymamız gerekiyor buraya? P kaçtır diyor. Bakın sıfırı koysanız bölünmez. ikiyi koysanız on dört olmaz. dördü koysanız on altı. altıyı koysanız on sekiz değil mi? P yerine altı koyabiliriz. on sekiz dokuzun kaç katıdır? iki katıdır. Bu durumda P kaç çıkar? altı çıkar. üç basamaklı P, beş, R, üç basamaklı sayısı üç ile tam bölünebildiğine göre P artı R toplamı kaçtır? üç ile bölünme kuralı biliyorsunuz, rakamları topluyoruz. P artı beş artı R kaçın katı olacak? üçün katı olmalıydı. P artı R artı beş eşittir kaçın katı olacak? üçün katı olacak. üçün katı olması için bakın bir koyabiliriz. bir, yani şurası bir olursa altı üçün katıdır değil mi? E, iki olursa yedi olur. üç olursa sekiz, dört olursa dört koyabiliriz. Bu şekilde. E, yine yedi koyabiliriz. yedi, beş daha on iki. Başka ne koyabiliriz? yediden sonra on koyabiliriz. on, on beş eder. E, on, on, e, üçer, üçer gidiyorduk. on üç koyduğumuz zaman on sekiz. E, yine on üç koyabiliriz. on altı koyabiliriz. on altı. Bu üç basamaklı sayı sekiz, sekiz olur. Eğer on dokuz koyarsanız ona dokuz olur. Ya sayının bir basamağı artar. O yüzden şu ifadeleri e, alabiliriz. Kaç farklı değer aldı? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane farklı değer aldı. altı, altı farklı değer alır. E, dersimiz burada bitmiştir. Herkese başarılar diliyorum.